Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft oynayacağız. Biz obsidyenle şeyleri yapmıştık. Biz de o sıra video.
Evet, biliyorum.
Evet, şimdi biz de oyunu bitirmeye çalışacağız.
Biraz sonra da Ender'e gidelim. Biz zaten şu an Ender'e gidiyoruz. Öbürü var.
Nether'a gidiyoruz şu an.
Öbürüne gidelim.
Kasmaz yok değil mi burada? Ya burası yavaşlık yeri de. Çok kötü yere geldik.
Ya abi çıkarsana beni.
Sende blok var mı? Blok blok.
Aa! Lava düşüyordum.
Dur gazı vuracağım.
Ana ben yay almadım. Yayım yok benim. Sen iskelet var mıdır burada?
Ya bir vuramadım ha.
O iskeletleri öldür.
Nereye kayboldu kim bilir. Ya böyle yapacaksın işte böyle.
Bekle yanına ışınlanıyorum. Arkadaşlar bu arada bu Minecraft'ta ışınlanma da var.
Ya zaten öyle Minecraft dışı. Ya çık önümden. Ya vuracağım onu.
Abimin yanına ışınlanıyorum.
Gaz kayboldu yine ya.
Ama ölmedim arkadaşlar.
Sende blok var mı blok? Çok kötü. Var iskelet.
Aa gel gel. Sen büyülü altın elma ye. Ye. Yedin mi?
Bir dakika. Aa evet evet.
Büyülü altın elma ye aşağı. Ölmedim.
Ya lava ananı.
Lava mı düştü?
Hayır lava atladı.
Tam ışınla yanıma.
Üstüme. Allah. Işınlandım ben kendim ışınlayamıyorum. Sen ışınlarsan da.
Ben ışınlandım.
Allah. Dur şuraya doğru gideceğim lavda yüzerek. Ben sana dedim niye öyle yaptın ya.
Sen lavın altında mıydın?
Oğlum lavda ne yavaş gidiyor. Bu arada biz daha yeni açtık da obsidyenle falan yeni yapmıştık da. Bok gibi yere ışınlandık.
Ben çıkamıyorum. Hızlanma.
Heh, dur gaz gaz gaz. Vur şunu. Oo.
Ben bir tane taşı çıkıyorum.
Şimdi bir şey bulamıyorum.
Oğlum yanlış yere gittin. Öbür tarafa gel. Beni takip et.
Sen öldün değil mi? Ha burada benim öldüğüm eşyalarım var.
Altın gözü var bende. Yemek peki.
Bitecek mi benimki? Benimki biterse şansımı. Ben daha önceki ya oğlum eşyalarımı aldım ya.
Oğlum yanıma gel.
Benimki bitiyor.
Işınlan.
Ben ışınlanamıyorum dur ya. Sen ışınlansan da sen geliyorsun yanıma.
Eren sen büyülü altın elma ye yanıma.
Zaten yeteyim.
Yanıma.
Kaç kaldı? Ateşe dayanıklı daha 3 dakika varmış da.
Oğlum gel oğlum.
Geliyor. Kim vurdu? İskelet değil mi?
Ama benim yayım yok.
İskelet sen bekle.
Bak gel buraya gel. Aa, ne yaptım? Neyse daha 4 dakika.
Bir kez daha.
Vurma vurma!
Ben onu vuruyorum oğlum.
Nasıl iskeletsin sen ya?
Şimdi atlayış levellerimi yükselteceğim.
Bekle yay alabilirim. Bekle yay alacağım. Lütfen.
Al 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 ya ya. Ok diyeceksin.
Dokuzum.
Al hadi. Aa, şey saldır.
Onlar.
Aa bu şey.
Ha?
Dur açlığımızı giderelim biraz.
Ya sen nasıl bir iskeletsin ya?
Geç açlığını yemiş. Alsana oğlum ok. Ya karşımıza çok da rakip çıkmadı ki.
İki tane okum var.
Şu yavaşlatıcı yere girdim ya.
Alma alma al. Almıyorum. Ben onun yerine altın alacağım.
Levelleri aldın değil mi? Levelleri yükseldi. Ya Aras tam Minecraft'ı bilmiyor musun ya?
Onlar altın
Ana! Ben şey almadım.
Kasma.
Bende 7 tane var.
Ne?
7 tane altın var. Ben de bunları pişireceğim. Sonra şey yapacağım.
Bende 5 tane var. Bekle
Yok oğlum, bende daha fazla var. 6 6 yapıp dur gel. Ya zaten ikimize gidecek altınlar. Neyse boş ver. Evde yaparım kendime.
Ya sen
Ay şuradan gidelim. Rakip bulalım. Piglin gelse bile şu an Piglin'e saldıracağım yani.
yine ben altın blok yaptım.
Bu ne bu? Aa oğlum benim 55 saniye lan.
O üstüne bineceğim ben bunu. Ama binemiyorum.
Benimki bitmek üzere. Büyülü altın.
Bir dakika.
Benim 40 saniye, 38 saniye. Hah geldi yine. Ha kendini öldür. Ezik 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 hadi. Ezik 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 ezik.
Kalkamıyorum.
Ezikler ya.
Aa seni buldum.
Ah ah altı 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 altı.
Ve demir demir altı.
Gel kes çabuk hadi.
Gel, altın var burada. Levelimiz yüksek.
Oo, kaç altın oldu?
Aa, bir tane daha geldi.
49 tane altınım oldu.
Bir tane daha altın.
Ya sen kim oldu?
Bak şurada alın. Kır onları. Kaç tane çıktı?
Ya bekle bekle.
Oo, bir.
Bende şu an 49 tane var.
Neyden? Al.
Benim 1.64'lük var, bir tane de 3 altın.
Neyden 1.64'lük var? 19 tane altın. Bir
Bak böyle. Bak 1.64'lük var bir dakika.
Oğlum nereden bu kadar altını?
Bir yer vardı. Gel sana vereyim biraz.
Tamam tamam, piglin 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 piglin.
Bir yer vardı.
Piglinleri gördüm. Piglin piglin saldırıyor. Süremiyor.
Ya
Piglinler ya güzel o.
Aa, altınları da al.
Gel oğlum.
Ben altın almam oldu.
Dakika. Gel oğlum sen. Sen kaşındın. Sen kaşındın lan. Siz ikiniz misiniz? Gelin.
Oğlum bana gel. Altın alma derdim.
Öldü mü?
Altınları var mı lan bunun?
Abi de öldü burada.
Aa, ben koşamıyorum.
Bu ne şey geldi ya? Piglin arası bile sataştı. Oo, benim bir sürü levelim artacak. 5.
Benim şu an 2 tane var.
level. Sen kaçıncı level? 2, ben 5.
Oh be, koşabildim sonunda.
Açtım 2'yi koşuyor. Bak bunlar değil. Aa, altın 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 altın.
Aa!
Aa, taş neredesin? Kim sana saldırdı?
Aa!
Kim sana saldırdı?
Bir tane var domuz. Aa!
Geldim de çıkamadım bir. 3 tane. Siz ona mı karıştınız? Bana karıştınız.
Aa!
Oh ya bismillah. Onu öldürdü, altına gördüm.
Sen nerede altın?
Ha dur gel. Ama altınları ben alayım. Ver sen taş kazmayı ben alayım. Ben zaten güçlüyüm. Ver. Taş kazmayı bana versene.
O ne taş kazması? Ender kazması.
Ay, Ender kazması işte.
Evet.
Ya zaten ben güçlüyüm. Aa, pardon.
Oğlum senin kazman yok mu?
Yo.
İki dakika alayım.
Alıyorum.
Yaratıcı alayım.
Ya yok yok. Versene.
Oğlum sen nasıl?
Ya böyle yapınca oyun durduruldu mu ya iki kişi?
Baltayla al.
Baltam da yok. Aa, piglin.
Oğlum neyin var?
Gel gel.
Evet, o altın kazma.
Aa, altın.
Ben level aldım.
4 level.
Ya çakal ya. Sen zaten hiç kimse öldürmedin resmen. Sadece ben öldürdüm o kadar.
Ve levelleri de ben aldım.
Hadi oğlum taş kaz. Al şunu altın. Versene 2 dakika indir kazmayı.
Oğlum yaratıcıyı alayım, bir tane al.
Tamam hadi ya.
Al, aldım yaratıcı. Al.
Aa, dur yanlış yere gidiyor.
Ben uçabiliyorum.
Şimdi seni geçeceğim. Al şimdi hayatta kalmayı.
Al. Arkadaşlar bu arada bizim oyunumuzda hayatta kalmada var, yaratıcı da.
Ya zaten olacak herkesin. Aa ya kaç dakika var? 3. 3 dakikada şuraya giderim.
Benim de 3.
Hızlıca git. Aa piglinler var.
Aa! Ya altınları alıyorsun. Siz. Hayır siz.
Taktik buldum. Hızlı gitmek için taktik buldum.
Ne taktiği?
Bakma.
Ya ben biliyorum o taktiği havayı. Git ya.
Ya çık, bunlar benim altın.
Hayır.
Çık ya. Altınlarımı alacağım.
Benim şu an 22 tane altınım var.
Benim daha fazla.
Aldım. Birazcık aldım.
Benim 42 tane altınım var.
Aa kask. Kaskı olan.
Kaçıncı levelsin?
Yardım et. 4.
Piglin.
Evet, kendi altın kazması da var.
Oo. Allah şans. Ama bak az. Of.
Level aldım.
Ya hiçbir şey öldürmüyorsun senin yüzünden öyle.
Sen devam et.
Ay.
Level aç. O sen level yok mu? Allah aşkına level yok.
Yes, alamadı.
Nasıl? 6. Ya ben
Aa, dur çabuk. Ana. Şu ne ya?
ne?
Evet arkadaşlar.
O ne?
Bak burada altın çıkmazsa vermiş.
Piknik.
Ben 7.
Lan levelin nerede senin?
level.
He,
8. levelim
yok dur. Ya ben siliyorum.
ben. 8'im diyorum ben.
Evet. Hadi. Evet.
Akışlara gelme bakma ya bir şey yok. Aa Enderman. Enderman.
Oysa
Ha yanıyor.
Bekle.
Anladın mı? Aa, Ender.
Enderman.
Enderman'ı öldürdük. Bu arada benim Minecraft en sevdiğim karakter Enderman. Ya bir Herobrine ya.
Savaşçı mı karakter?
Ya benim en sevdiğim karakter bir Herobrine.
O sırada Lord diye de biraz.
Benim hep bir Herobrine, iki Steve, üç Enderman.
Altın.
Aa, buldu yine pezevenk ya.
Ama damakların altın.
Artık birbirimizin levellerini ve altınlarını alabiliriz. Mesela benim şu an 46.
Ya en başta söyleseydin.
Benim 46 tane altınım var. Senin daha fazla. Level mi aldın sen? Aa valla. Hehehe, altınları aldım.
Şimdi seni öldüreceğim o.
Hehehe. Hayır ya, yapma. Benim bir tane altın kazmam var.
Aa!
<laughs>
Aa! Oh be, teşekkürler büyülü aferin kardeş.
Ben 9. level.
Ama benim en sevdiğim
Aa, şu beyaz şeyleri de kır ki levelin artsın.
beyaz şeyler mi?
Bak şu beyaz şey.
Onlar ne?
Aa, geliyor lan. Tek atmaya çalışıyor ezikler.
Oğlum beyaz kemik.
Sıçrıyor şöyle. Öldü.
Beyaz kemikler mi? Level. Ya ben bambaşka bir yerdeyim ya.
Öldürdüm.
Burası neresi? İskelet var.
Bekle. 10. levelim. 11'e doğru gidiyor.
Ya git git geliyor.
Nerede? Yayla öldüreceğim.
Bir dürbün.
Ha, iskelet.
Bende dürbün var, ben bakabilirim.
Vurdum onu.
Oha büyülü.
Öldürdüm onu.
Level. Emre ben.
Ya ben nasıl bu kadar hızlı gidiyorsun?
Seni
Abi yürü git ya.
Ya vurma vurma.
<laughs>
Vurma.
Allah senden razı olsun. Şimdi seni öldüreceğim, levelimi alacağım. Oğlum ben 11'e geçiyorum. Aa, burası yavaşlık. Ay, ya öldüm mü?
Oğlum iskelet adasına mı geldik ya? Allah.
Oğlum bir şey daha vurdu bana. Gaz. Gazı anca okla.
Tamam. Oh, leveller gelsin leveller.
Ah, Enderman bile var. Enderman bile var.
Of, altınları da var. Burada 5. level olmuş.
11. Enderman'e bakma. Bak vurmuş bile ya. Tamam, bu da böyle.
Gaz var. Ben gidiyorum bu adama. Bay bay.
O bu arada çok eski Enderman'ler.
Ya.
Allah Allah, büyük büyük altın elmayı.
Bay bay.
Kaçtı.
Kaçtım.
Sattı.
Oğlum ben kaçtım. Neyse satmadım lan.
Abi sattı ya.
Işınlandım. Oh, gelsin oklar.
Ya gelsin oklar. Ben de şimdi.
Oğlum Creeper yanımda duruyordu lan.
Nasıl? Oğlum bu arada çok riskli ada. Şaka yok.
Oh, levellerim 6. levele gidiyor.
12.
6. level. Ya git git. Zır deli. Aa.
Ya hala vuruyorlar.
Bir kulisi tek bir kulisi attım gitti.
Az kapıyı kapatsana. Enderman'i vurmaya gidiyorum da ilk önce iskeleti. O
Enderman.
Enderman.
Aa!
Enderman. Enderman'ı çok seviyorum ya.
Endermanleri. Ay vurma ona, vurma. Yazık.
Enderman benden kaçtı sanki.
3 açtım.
Ne oldu?
Yardım et.
Emir Baba Pir abi seni böyle.
Ya bir git. İskelet var.
60 tane altınım var. Var var da.
Ya benim 1.64'lük var.
Ya bu arada çok zor ya. Aa, alamadım.
Ne?
Aldım bir tane.
1.64'lük 25 aldım. Kanka ses çok diyebilirim.
Ha, vallahi gaz.
Oğlum Yusuf T nasıl alırsın çıkabilmiş lan?
Heh.
Bay bay.
13 tane.
Bay bay. Biraz da altın.
Sadece 7 level. Ya gittiğim adada bile Enderman var ya.
Ama cidden bu ada çok zor ya.
Yere bak. Yere bakıyorum ben. Gittiğim adada bile.
Ben hayatımda bu kadar zor bir ada görmedim.
Ya bak. Yere baka baka gidiyorum.
Aa yok.
Böyle bir şey ben.
Ya ha bismillah.
Oh kaç level?
Siz gelin oğlum. Siz kaşındınız. Yaklaştırmıyorlar abi ya. Ya. Ya var bir oo çok iyi.
2.
Çok iyi vuruyorlar. Çok iyi.
Oh level.
İki tane daha.
Aa, bir tane daha
Bir de gazı çekeceğim. Gaz yapma kardeşim.
Oh 7 level.
İki tane gaz var bir de.
7 levelim var.
14. Tamam artık söyleme.
7 level. Oğlum bu arada da karşıma bayağı bir pislik çıkıyor ve o pislikleri öldürmek bayağı bir
Şuradaki gazı da öldü. Oh be.
7 level.
Çok yorulduk ya. Aa şuradan.
Oh altın çıktı bir tane. 8. level.
Bir gazı vuramadım ya. Öldü mü? Aa, bu arada bayağı level güzel.
Ekmek almayı mı? Aa!
Uçaklar yani uçmak yani uçmak çakıyor. Oğlum vuramıyorsun değil mi? Okların sana geliyor değil mi? Değil mi? Değil mi?
Aa, güzel. Aga.
Oo. Zor. Lan! Her şey dondu. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Yarın devamını yaparız. Hepinize görüşürüz.